Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, yapımı kolay, oldukça da güzel bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken de üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de kartopu bebe yünü. Modelimiz on ve onun katları artı dört ilmekten oluşuyor. Ben şişime ilmeklerimi attım. iki sıra lastik örgü ördüm. Arka yüzden de bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modelimizi kurmaya hazır hale getirdim. yirmi dört ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Abonelikler ücretsizdir. Ee, hazırsanız örmeye başlayalım. Evet, örgümüzün birinci sırasıyla ön yüzden başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki ters ördüm. iki ilmek düz örüyorum. iki ilmek düz ördükten sonra sıradaki iki ilmeğimi sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. İpimi doluyorum, artırmamı yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi sola doğru yönlerini çevirerek sola doğru bir kesim yapıyorum. Ve iki tane düz örüyorum. Buraya kadar bir modeli tamamlamış olduk. Kenar ilmeğinden sonra iki ters ördük, iki düz, iki ilmeği sağa doğru kestik, artırma yaptık, iki ilmeği sola doğru kestik, iki düz ördük ve buraya kadar bir modeli tamamladık. İpi bana doğru aldım. iki ters örüyorum. Bu iki ters ilmeklerimiz bizim ara modellerimiz. Tekrar iki tane düz örüyorum. İki düzden sonra sıradaki iki ilmeğimi sağa doğru ikisini birlikte düz örüp kesiyorum. İpimi dolayıp artırmamı yaptım. İki ilmeği, sıradaki iki ilmeği yönlerini sola çevirerek ikisini birlikte örüp kestim. İki tane düz örüyorum. İki ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp birinci sırayı ön yüzden tamamlıyorum. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmekleri düzleri düz, tersleri ters şeklinde örüyoruz arkadaşlar. iki düz ördüm. yedi ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar iki tane düzümüz var. iki tane düz örüyorum ve yedi tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İpimi arkaya aldım. Tekrar ilmeklerimi düz, iki düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp ön, arka yüzden ikinci sırayı tamamlıyorum. Düzleri düz, tersleri ters ördüm.
Şimdi ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki ters örüyorum. Şimdi şu kısma gelince, şuradaki yedi ilmekli kısma, düz ilmekli kısma gelince bir düz örüyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. İpimi dolayıp artırmamı yapıyorum. Bir düz örüyorum. Ortadaki ajurlu ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar artırma yapıyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek ikisini birlikte örüp kesiyorum. Ve bir tane düzümü de örüyorum. Bu şekilde bir modeli, birinci modeli tamamlıyorum. Arada iki ters örüyorum. Ara modelimiz iki ters. Şimdi yine bir düz örüyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi ikisini birlikte sağa doğru örüp kesiyorum. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım ve sıradaki iki düz ilmeğimi sola doğru yönlerini çevirerek sola doğru bir kesim yapıyorum. Ve sıradaki düz ilmeğimi de yine düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. İki ters ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve dördüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmekleri gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters örüyorum. iki düz ördüm. yedi tane ters örüyorum. bir, iki, doladığım ilmekleri de ters örüyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. İpimi arkaya aldım. iki tane düz örüyorum. bir, iki. İpi bana doğru aldım. yedi tane ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İpimi arkaya aldım. iki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden sıramı tamamlıyorum. Düzleri düz, tersleri ters ördüm. Şimdi ön yüzde ve beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi sıradaki iki düz ilmeğimi ikisini birlikte sağa doğru örüp kesiyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Aradaki üç düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar ipimi dolayıp artırmamı yapıyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek kesiyorum. Tek ilmeği düşürüyorum. iki tane ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi sağa doğru ikisini birlikte örüp kestim. Doladım, artırmamı yaptım. Aradaki üç düz ilmeğimi örüyorum. Yine düz örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğimi, iki düz ilmeğimi sola doğru çevirip kesiyorum. İpi bana doğru aldım. iki ters ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum.
Şimdi arka yüzde ve altıncı sırada yine ilmekleri gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. iki tane düz örüyorum. yedi tane ters. Doladığım ilmekleri de ters örüyorum. yedi ilmek ters örüyorum. Sıradaki ilmeklerimiz düz. iki tane düz örüyorum ve yedi tane ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sıradaki ilmeklerimiz düz. iki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden sıramı tamamlıyorum. Ön yüzde ve yedinci sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi bu sırada modelimizi biraz daha farklı şekillendirmeye başlayacağız. iki tersten sonra dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. iki tersten sonra dört tane düz ördüm. Şimdi burada bakın bir, iki, üç, dört, beş tane ajurlu ilmeğimiz var. Şimdi bunların her birine şişimle batarak birer ilmek çıkaracağım. Şu şekilde ilmeğimi şöyle tutuyorum. Birinci ajura şöyle batıyorum şişimle, oradan bir ilmek çıkarıyorum. Hafif de ilmeklerimi bol tutuyorum ki kasmasın diye. Şimdi ikinci ajuruma da batıyorum şöyle şişimle bir ilmek de oradan çıkarıyorum. Üçüncü ajura batıyorum şişimle, oradan da bir ilmek çıkarıyorum. Dördüncü ajuruma batıyorum şişimle, oradan bir ilmek çıkarıyorum ve beşinci ajuruma da batıyorum şişimle, oradan da bir ilmek çıkarıyorum. Ve sıradaki üç düz ilmeği örüyorum. bir, iki, üç. Her bir ajurlu kısımdan ilmek çıkardık. Bir sonraki sırada bunları şekillendireceğiz. Aradaki iki ters ilmeğimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine iki tersten sonra dört ilmek düz örüyorum. iki, üç, dört. dört ilmek düz ördüm. Yine her bir ajurlu bölümümüzden ilmek çıkaracağız. Şöyle şişimden şöyle birinci ajuruma şöyle batıyorum. Bir ilmek çıkardım. İkinci ajur kısmına batıyorum. Bir ilmek daha çıkardım. Üçüncü ajuruma şöyle batıyorum. Oradan da bir ilmek çıkardım. Dördüncü ajuruma batıyorum. Bir ilmek çıkardım. Ve en son beşinci ajurlu kısma batıyorum. Bir ilmek çıkardım. Sıradaki üç düz ilmeğimi örüyorum.
Bu çıkardığımız ilmekleri biraz bol bırakalım ki arkadaşlar kasmasın. İki ters örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde ve sekizinci sıradayız arkadaşlar. Burada e, şu önden her bir ajurdan aldığımız ilmekleri de şekillendireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düzümü örüyorum. iki tane düz. İpi bana doğru aldım. üç ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Şimdi bakın bir ön sırada ajurlu ilmeklerden çıkardığımız beş tane ilmeğimiz var. Bunların hepsini birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Ve üç, dört tane tersimi örüyorum. Şunu düzeltelim. bir, iki, üç, dört tane ters ilmek ördüm. Arada iki düzümüz var. iki düzü örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine üç ters örüyorum. bir, iki, üç. Yine ajurlu kısımlardan çıkardığımız beş tane ilmeğimizin olduğu kısma geldik. beşini birlikte şöyle şişimi alıp ters örüyorum. Hepsini birlikte örüyorum. Ve sırada dört tane ters ilmeğim var. Hepsini ters örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Sırada iki düz ilmeğim var. Onları da düz örüyorum. Aynı zamanda bu bizim son sıramız arkadaşlar. Bu sıranın bitimiyle modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz. Modelimizi bakın bir kez kurduk. Şimdi modelimizi e, e, ikinci kez e, kurma, ilk sırasını kuralım birlikte. E, modelimizin ikinci kez kurulumunu beraber yapalım. Ondan sonrasında siz e, takıldığınız bir yer olursa videonun alt kısmından tekrar takip ederek yapabilirsiniz. Çünkü aynı işlemleri yapacağız zaten. Evet, şimdi modelimizi ikinci kez kuruyoruz ve ilk sırasını birlikte yapalım. Kenar ilmeğinden sonra iki ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Aynen birinci sırada yaptığım işlemlerin aynısını yapacağım. iki ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra iki tersten sonra iki düz ördüm. Sıradaki iki düz ilmeğimi ikisini birlikte sağa doğru kesiyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek düz örüp kesiyorum. Ve iki tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Ara ilmeklerim iki ters, iki tersimi ördüm. Sıradaki iki düz ilmeğimi yine örüyorum. Ve sıradaki iki düz ilmeğimi de ikisini birlikte sağa doğru kesiyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek ikisini birlikte örüp kesiyorum ve iki düz örüyorum.
iki ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Arka yüzde ve ikinci sırada yine ilmekleri düzleri düz, tersleri ters şeklinde örüyoruz. iki düzden sonra yedi ters örüyorum. Yine iki düz örüyorum. Sırada iki düz ilmeğim var ve yedi ters örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz. Modelimizin ikinci sırası. Modelimizi ikinci kez kurduk ve iki düz örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın. Modelimizi bir kez birlikte yaptık. İkinci kez kurulumunu da iki sırasını birlikte yapmış olduk. Dediğim gibi üçüncü, dördüncü sıralar ve sekizinci sıraya kadar aynen ilk sıradan itibaren takip ederek devamında yapabilirsiniz. Şimdi ben e, kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı da size göstermek istiyorum. Bakın oldukça güzel bir model. Krem rengiyle de güzel oldu. Arka yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Bakın pembeye de yakıştı. Bu beraber ördüğümüz kreme de oldukça yakıştı. Ee, şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Ee, her anlamda kullanabiliriz arkadaşlar. Gerek çocuk örgülerinde, gerek yetişkin örgülerinde. Mesela angora türü iple, e, daha ince iple falan örüp e, çeyizlik yeleklerde, e, bayan yeleklerinde, anne yeleklerinde, gelin yeleklerinde de kullanabiliriz bu modeli. Bu şekilde benim kullandığım şekilde iplerle örüp çocuk örgülerinde de kullanabiliriz. Tamamen sizlere kalmış artık çok anlam, çok amaçlı bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.